Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, emeklilerimizin dul yetim maaşı alanların maaşları belli oldu. Memur maaşları belli oldu. Memur emeklilerinin, SSK, Bağkur emeklilerinin, tarım işçilerinin alacakları zamlı maaşlar belli oldu. Kıymetli izleyicilerimiz, SSK ve Bağkur emeklileri, memur emeklileri, bunun yanı sıra dul ve yetim maaşı alanlar, tarım işçileri ile ilgili tüm gelişmeleri bu ekrandan sizlerle paylaşacağız. Ne kadar maaşınız oldu, kuruşu kuruşuna bunların hepsini tek tek anlatacağım size yeni maaşlarınız ne kadar oldu. İlk olarak bu yayınımızda SSK ve Bağkur emeklilerinin ne kadar maaş aldığını detaylı bir şekilde hemen sizlerle paylaşıyorum. Kuruşu kuruşuna maaşlarınızı hesapladık. Ne kadarlık bir zam alacaksınız? Yeni maaşınız ne kadar olacak? Üstelik ek ödemeleri de bunların içerisine dahil ettik. Yani toplam alacağınız maaşı hesapladık. Hemen sözü fazla uzatmadan SSK, Bağkur ve tarım emeklilerinin ilk olarak ne kadar zam alacaklarını ek ödemeler dahil bunları tek tek açıklıyorum. 7712 lira maaşı olan 11.033 lira alacak. 7716 lira maaşı olan 11.039 lira alacak. 7717 lira maaşı olan 11.040 lira alacak. 7718 lira maaşı olan 11.042 lira alacak. 7725 lira maaşı olan 11.051 lira alacak. 7743 lira maaşı olan 11.078 lira alacak. 7753 lira maaşı olan 11.092 lira alacak. 7762 lira maaşı olan 11.105 lira alacak. 7770 lira maaşı olan 11.116 lira alacak. 7781 lira maaşı olan 11.131 lira alacak. 7788 lira maaşı olan 11.141 lira alacak. 7806 lira maaşı olan 11.168 lira alacak. 7997 lira maaşı olan 11.441 lira alacak. 8316 lira maaşı olan 11.897 lira alacak. 8587 lira maaşı olan 12.284 lira alacak. 8854 lira maaşı olan 12.666 lira alacak.
9016 lira maaşı olan 12.899 lira alacak. 9143 lira maaşı olan 13.081 lira alacak. 9270 lira maaşı olan 13.263 lira alacak. 9398 lira maaşı olan 13.445 lira alacak. 9447 lira maaşı olan 13.515 lira alacak. 9589 lira maaşı olan 13.718 lira alacak. 9652 lira maaşı olan 13.809 lira alacak. 9780 lira maaşı olan 13.991 lira alacak. 9907 lira maaşı olan 14.174 lira alacak. 9971 lira maaşı olan 14.265 lira alacak. 10.134 lira maaşı olan 14.499 lira alacak. 10.422 lira maaşı olan 14.909 lira alacak. 10.640 lira maaşı olan 15.221 lira alacak. 10.750 lira maaşı olan 15.379 lira alacak. 10.826 lira maaşı olan 15.488 lira alacak. 11.013 lira maaşı olanlar 15.756 lira alacak. 11.160 lira maaşı olanlar 15.966 lira alacak. 11.200 lira maaşı olanlar 16.023 TL alacak. 11.276 lira maaşı olanlar 16.132 lira alacak. 11.304 lira maaşı olanlar 16.172 lira alacak. 11.360 lira maaşı olanlar 16.252 lira alacak. 11.408 lira maaşı olanlar 16.320 lira alacak. 11.435 lira maaşı olanlar 16.359 lira alacak. 11.551 lira maaşı olanlar 16.526 lira alacak. 11.666 lira maaşı olanlar 16.691 lira alacak. 11.735 lira maaşı olanlar 16.789 lira alacak. 11.913 lira maaşı olanlar 17.043 lira alacak. 12.072 lira maaşı olanlar 17.270 lira alacak. 12.173 lira maaşı olanlar 17.415 lira alacak.
12.312 lira maaşı olanlar 17.614 lira alacak. 12.320 lira maaşı olanlar 17.626 lira alacak. 12.390 lira maaşı olanlar 17.726 lira alacak. 12.470 lira maaşı olanlar 17.841 lira alacak. 12.627 lira maaşı olanlar 18.065 lira alacak. 12.728 lira maaşı olanlar 18.209 lira alacak. 12.800 lira maaşı olanlar 18.313 lira alacak. 12.979 lira maaşı olanlar 18.566 lira alacak. 13.345 lira maaşı olanlar 19.092 lira alacak. 13.504 lira maaşı olanlar 19.319 lira alacak. 13.741 lira maaşı olanlar 19.658 lira alacak. 13.969 lira maaşı olanlar 19.985 lira alacak. 14.024 lira maaşı olanlar 20.064 lira alacak. 14.258 lira maaşı olanlar 20.398 lira alacak. 14.300 lira maaşı olanlar 20.458 lira alacak. 14.618 lira maaşı olanlar 20.913 lira alacak. 14.778 lira maaşı olanlar 21.141 lira alacak. 15.096 lira maaşı olanlar 21.596 lira alacak. 15.350 lira maaşı olanlar 21.960 lira alacak. 15.664 lira maaşı olanlar 22.410 lira alacak. 15.790 lira maaşı olanlar 22.590 lira alacak. 15.891 lira maaşı olanlar 22.735 lira alacak. 16.445 lira maaşı olanlar 23.527 lira alacak. 16.819 lira maaşı olanlar 24.062 lira alacak. 16.900 lira maaşı olanlar 24.177 lira alacak. 17.006 lira maaşı olanlar 24.329 lira alacak. 17.601 lira maaşı olanlar 25.180 lira alacak. 18.119 lira maaşı olanlar 25.922 lira alacak. 18.915 lira maaşı olanlar 27.061 lira alacak. 19.552 lira maaşı olanlar 27.972 lira alacak.
20.348 lira maaşı olanlar 29.110 lira alacak. 20.984 lira maaşı olanlar 30.021 lira alacak. 21.621 lira maaşı olanlar 30.932 lira alacak. 22.401 lira maaşı olanlar 32.047 lira alacak. 23.372 lira maaşı olanlar 33.437 lira alacak. 24.168 lira maaşı olanlar 34.575 lira alacak. 25.122 lira maaşı olanlar 35.941 lira alacak. 26.555 lira maaşı olanlar 37.991 lira alacak. 27.749 lira maaşı olanlar 39.698 lira alacak. 28.466 lira maaşı olanlar 40.724 lira alacak. 29.748 lira maaşı olanlar 42.559 lira alacak. 30.741 lira maaşı olanlar 43.978 lira alacaklar. 31.217 lira maaşı olanlar 44.660 lira alacak. Değerli izleyicilerimiz, SSK, Bağkur ve tarım emeklilerine %37.55 oranında bir zam yapıldı. Kuruşu kuruşuna listeyi kanalımızın Instagram hesabında da yayınladık. Kuruşu kuruşuna Emekli TV Instagram hesabına girerseniz maaşınızı ek ödemeler dahil net alacağınız rakamları görebilirsiniz. Peki değerli izleyicilerimiz, alınan bu %37.55 emeklimizin kanayan yarasına derman olacak mı? Bu zamlar enflasyon karşısında ne kadar dayanabilir? Gerçek enflasyonla bu yapılan zamlar aynı oranda mı? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen videomuzun altına yazınız. Şimdi değerli izleyicilerimiz, dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımızla ilgili bir konuya temas edeceğim. Bu vatandaşlarımız da %37.55 oranında zam aldılar. Kuruşu kuruşuna yeni maaşlarını bir sonraki videomuzda dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımızın yeni maaşlarını açıklayacağım. Lütfen bir sonraki videoyu takip ediniz.